Saygıyla da anıyorum. Allah rahmet eylesin diyorum. Beni de övmedin mi abi?
Kime? Allah uzun ömür versin.
O
Tamam Sayın Bakan.
Allah uzun ömür versin.
zaman ömrü uzadı.
Ömrü uzadı, ömrü uzadı.
Buradan da daha uzun ömürler diliyorum.
Arkadaşımın sorusunu cevaplıyorum.
Gençlere anlat.
Evet.
Hiç cevap soruyla bunun hiç alakası.
Arkadaşımın sorduğu soru Metin Altınok.
Uzaktan bir alakası.
Bu konuda
Ben bu kişiselleştirmeyin.
Hayır.
Kişiselleştirmeyin.
Ama siz deminden beri bakın.
Anlatacak abi. Siz bu arkadaşı katılıyor musunuz?
Bakın hangisine?
Bu söylediğine.
arkadaşlar
Hiçbirine katılmıyorum.
O zaman neyi savunuyorsun?
Ben size neyi savunduğumu söyleyeyim. Burada sanat konuşmaya gelip demagoji yapmanın bir anlamı yok.
Anlat. Hayır, niye anlatın?
Ben o kanun teklifini verdim. Ben bu kanun teklifini verdim.
Evet, evet, evet.
Ama yazık ki partinin sizin kıymetini bilmemiş, meclise almadı bir daha.
Bunlar ama bu
isterseniz
Yazık yani. Bu kadar
senin haddin değil.
arkadaşlar
Sayın Vekilim.
madem bu kadar yetenek...
Osman Yağmurdereli bunların tamamını es geçmektedir. Deminden beri verdiği cevaplarla. Kendisi hakikaten orada Bekir Coşkun'un anlattığı göbeğini kaşıyan adam durumundadır benim gözümde. Ve ben bundan yani Osman Yağmurdereliler tarafından yönetilmektense
Duyamıyorum.
evet.
yani bunu bu durumu ben gerçekten iyi bulmuyorum Türkiye için. Bakın ben bütün bu söylediklerimden dolayı haftalardır tehditler alıyorum, internet sitelerim kapanıyor. Osman Bey'e sormak lazım. Bunlar normal. Bunlar uygar bir ülkede normal. Evrensel tanınan, dünyada tanınan 5-6 Türk'ten birine uygulanan bu yöntemler normal mi diye bir sormak lazım Osman Yağmurdereli'ye.
Bu çok bilgili, kültürlü arkadaşımızın. Dilerdim ki bu akşam evinden buraya racon keser gibi telefonla bağlanacağına gelsin burada değerli, değerli sanatçı adaylarımızla ve değerli bakanım ve milletvekili arkadaşımla bizle beraber meseleyi tartışsın. Bu ülkede lütfen herkes demokratik hakkını kullansın. Yani her şey bittikten sonra ortaya çıkıp ülke karanlığa gidiyor. Bunlar adamları da yani bundan yıllarca önce olmuş bir olayın bestesini yapmış Fazıl Say. Bu besteyi de Erkan Mumcu bundan 4 sene evvel izin vermemiş. Bugün aklı başına gelip ben bu ülkeyi terk edeceğim diyor.
Peki siz o izin vermemesini onaylıyor musunuz Erkan Mumcu?
Şimdi benim izin verir misiniz? Hayır, hayır.
Evet.
Katiyen onaylamıyorum. Bir dakika. Durmam.
Arkadaşlar mikrofon olmadan
Durmam. Şimdi konuşma sırası bende. Kızım.
bakın Osman Bey siz konuşun.
Hiç konuşmadım.
Siz onları bırakın, siz konuşun.
Otur evladım. Daha olacaksınız.
Arkadaşlar evet.
Benim size tavsiyem, peki sanatçısınız tamam. Benim size tavsiyem Berhan Bey gibi değil. Bence siz önce okullarınızı bitirin. Bu arada okuyun. İlla okul zamanında siyaset yapılacak diye bir şey.
Hani siyasete hemen başlayıp içinde oldu dediniz ya. 72 yaşına gelmiş bir adama Adnan Şenses gibi sanatçı diyemezsin kim diyorsa. Dedi, lütfen demeyin. Pişman olursunuz. Büyüklerinize saygılı olun. Ya onlar da bu ülkeye hizmet etmek için çalıştılar. İnsanları mutlu etsinler diye çalıştılar. Fazıl Say müziği yaptığı zaman bu ülkenin kültürü artıyor da Muazzez Abacı şarkı söylediği zaman bu ülkenin kültürü artmıyor mu? Ya da bir yerde, lütfen arkadaşlar, bir yerde Mozart dinlenirken ülkenin kültürü artıyor da Dede Efendi dinlenirken artmıyor mu?